Alayım duvara vurayım diyorsan işte orada yine omuz devreye girer, tutup küm diye duvara atabilirsin. Sıkı tut. Yani o sinir ağrını duymasın. Bir, bak önü boşta, ben de hiç tuttu bıraktı ona bakmıyorum. Çünkü niye? Bak şimdi. Sinir o ağrısı bak. Bir boşta. Sadece buradayım. <laughs> Yani şu dönüşleri, bir de bu dönüşlerin tamamı eksende, hani böyle şey gibi çocuklar döner oynar ya, aynı onun aslında ama sadece akıcı. Aslında biraz daha boksörlerin, boksörlerin şu kuralda ayak hareketini yapacaksın. Vücudu öne atmak. Onlar da yumruk atarken mesela vücudu öne atılır ya. Yani biz de yumruk atıyoruz ama hani dönüşü anlatmaya çalışıyorum. Dönerken şöyle değil de dünya gibi şu olacak. Burada sadece ne yapacaksın? Biraz omuzu. Yani bu omuz problemi yapacak sadece. Yumruk atarken değişen bir şey yok. Başka var mı?
Şu an hiç aklıma gelmedi. Sağ ol.